Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak benden randevu alabilirsiniz. Eğer özel açılım yaptırmak istiyorsanız. Bir de arkadaşlar Instagram hesabımda problem oldu. Instagram hesabımı değiştirdim. Yeni bir Instagram hesabı açtım. Falımda Ne Var Sevim arkadaşlar. İsmimi unutmamış olursunuz. Falımda Ne Var Sevim'i yazıyorsunuz. Instagram'dan lütfen takip ediyorsunuz. Eğer öbür taraftan takip ediyorsanız onu iptal edip tekrar Falımda Ne Var Sevim'i takip edebilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Güzel şeyler çıksın. Güzellikler olsun hayatımızda. Şöyle bir bakın dışarıya doğru böyle bir üzülüyorsunuz. Bir şeylere üzülmek diyelim biz buna. Üzüntü mutlulukla kardeşmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Herkesin hayatında kendine göre, dağına göre karı var. Allah önce sağlık sonra da varlık versin diye düşünüyorum. Şöyle görebildiğiniz kadar büyük fincanda bakıyorum. Şöyle bir sizin niyetinize öngörülerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar burada bir baca çıkmış. Şimdi baca bir evin varlığını gösterir. Eğer tütüyorsa evde bir hayatın, yaşamın olduğunu gösterir bize. Daha da güzeldir. Fakat buradaki baca çok kısa sürede alınacak mutluluk haberlerinden bahseder. Yuva hasreti çeken varsa yuvasına tez zamanda kavuşur, onu gösterir arkadaşlar. İnşallah bir kavuşum yaşanacak. Yuvanıza, düzeninize kavuşursunuz diye düşünüyorum. Düşünmeden edemiyorum. Çok güzel çıkmış çünkü. Bacanın şekli çok net çıkmış. Ve burada bir elinizde bir balta var. Baltayı genelde ne yaparız? Odun kırmada kullanırız. Ağaçları budamada kullanırız. Kesmede kullanırız. Pardon. Burada sert bir şeyi, olmayacak bir şeyi, hayatta olmaz, düzene girmez dediğimiz bir şeyi şöyle kestirip atacaksınız arkadaşlar. Onu anlatır bize. Başınızdaki dert ve beladan da kurtulmayı anlatır aslında. Balta bize bunu anlatmak ister. Evet, büyükçe bir kare kutu var burada. Bu da küp şeklinde hatta. Mal mülk sahibi olarak olacak fırsatları yakalamayı gösterir bize. Hani karambole zarı atarız ya, aynı böyle küp şeklindedir. Ne olursa olsun bakalım şansıma ne gelecek, ne olacak dediğiniz konularda da çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. İşte burada da mal mülk sahibi olacak fırsatlar elinize geçecek. Size doğru da geliyor, merak etmeyin.
Kafes resmi çıkmış arkadaşlar. Kafes eviniz yok ise ev sahibi olmayı gösterir. Eğer ev varsa ikinci ev sahibi olmayı gösterir. Düzen kurmayı gösterir ama evi gösterir. Totalde evi gösterir. İnşallah ev yurt sahibi olacaksınız. Dünyada mekan, ahirette iman demişler. Allah sağlık versin önce. Ve burada kanat çıkmış arkanızdan arkadaşlar. Bu da hayrınıza olan bir seyahati gösterir. Öyle kazançlı olacaksınız ki gittiğiniz seyahatte bir mutluluktan bahsediyor. Yani hiç belki ummuyorsunuz. Öyle niyetle de gitmediniz ama orada karşılaşacağınız olaylar, karşılaşacağınız kişiler sizi çok mutlu edecek diye düşünüyorum. Evet. Başınızda bir kasket çıkmış. Bugünlerde işinizle ilgili oldukça kazançlı teklifler alabilirsiniz. Bakın eğer böyle teklif sunulan bir işse çok şanslısınız. Belki de bir işte çalışıyorsunuz, farklı bir işten teklif alacaksınız. Bilemezsiniz. Başınızdaki kasket bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sesim açılmadı. Sabahleyin erken saatte çekiyorum haliyle. Kusuruma bakmayın artık. Evet, burada da kayık çıkmış. Kayığın çıkması gönlünüzdeki keder, negatif enerji, sıkıntılı bir durumu bir kenara atıp hayata daha sıkı sıkı tutunup yoğunlaşacaksınız, onu gösterir. Bir şeyleri düzene koyacaksınız aslında. Kayığa binmek bir cesaret işidir arkadaşlar. Gemi değil bu. Kayık, küçük bir kayık yani su üstünde yüzüyor. Cesaretle yapacağınız işler var. İnşallah cesaretli olacaksınız diye düşünüyorum. Bir de burada çok güzel çaydanlık çıkmış arkadaşlar. Artık bazı şeyler demlenmiş, kıvamına gelmiş. Okeyleyip start alıp başlama zamanı gelmiş. Keyifli günleriniz olsun inşallah. Keyif ağız tadını anlatır aslında. Çay dostla içilir, arkadaşla içilir, yalnız da içilir ama yanınızda biri varsa daha böyle bir kahve gibi tatlı, keyifli olur. İnşallah keyif alacağınız ortamlar yaşarsınız diye düşünüyorum. Ve duvarda resimler var arkadaşlar. Bu da geçmişten beri tekrar hayatınıza gelebilir. Anılarınıza özlem mi duyuyorsunuz bilemiyorum. Güzel anılara özlem duyalım ama çirkin anıları defedip gidelim. Yani hayatımızdan defolsun gitsinler, öyle değil mi? Kötü insanları, kötü anıları yok edelim. Ve güzel insanları da mıknatıs gibi hayatınıza çekeceksiniz. Onu gösterir aslında duvardaki resimler. Bugünlerde böyle bir nostaljik takılmayı seveceksiniz diye düşünüyorum. Evet. İki kuş ağız ağıza vermiş, birbirlerinin, nasıl diyeyim, birilerinin hatta yuva kurmasına sebep olabilirsiniz.
Birbirlerine sevgiyle, hoşlukla, böyle tatlılıkla yaklaşmış bir çift gözüküyor burada. Belki de sizin evliliğinizle alakalı probleminiz var. Niye çözemiyorum? Neden bir türlü çözüme gitmedi? Neden şu oldu? Neden bu oldu derken böyle bir rahatlamayı gösterir. Birileri için de ön ayak olabilirsiniz. Çifte mutluluk yaşayabilirsiniz. İki tane kuşun olması çifte mutluluk, çifte haberi de gösterir bize. İnşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Ve burada bir rakamının çok fazla olması ben önden gider, her zaman bir numara olmayı başarırım der gibisiniz. Onu gösteriyor arkadaşlar. M harfi çıkmış. M harfi, S harfi, K harfi, Rize'nin R'si var bir de. Bir de Ankara'nın A'sı var. Kaşlarınız çok çatık arkadaşlar. Kaşlarınızı düzeltin bakalım. Burada değer görmek isteyebilirsiniz. Değerli hissetmek isteyebilirsiniz kendinizi. Eğer bu harfler var ise isminizde veyahut da soy isminizde böyle bir değer göreceksiniz. Böyle bir durumun değişmesi, olayların akışının değişmesi. Biz yaşamayacağız mı? Biz de yaşayacağız ama siz birazcık daha hızlı yaşayacaksınız sevgili dostlarım. Onu söylemek istiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dünkü çekilişin sonucunu açıklamak istiyorum sizlere. Hatice 2321 harika bir mesaj yazmış arkadaşlar. Bulabilirsiniz. Kişiyi tanımam, etmem, bilmem, görmem. Hatice 2321 bana ulaşsın WhatsApp'tan. Mesaj atsın bana özel açılım hediye çıktı diye. Biz de onu hemen sıraya alalım. Randevusunu verelim arkadaşlar. Randevular çok yoğun. Özel açılımlarda 35 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sizlere. Her gün olduğu gibi. Sizler de lütfen kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir de dediğim gibi Instagram hesabım falımda ne var Sevim'i takip etmeyi unutmayın, rica edeceğim. Evet, şöyle bir bakalım. Burada bir ayı çıkmış arkadaşlar. Ayı güç, kuvvet, iktidardır, devlet adamıdır, devletle olacak işlerdir. İnşallah bu konuda güçlü bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Onu gösteriyor. Ve iki kişinin durumu sizi öyle üzüyor ki, öyle zayıflamışsınız ki ikisinin arasında kalmış bir deri bir kemik gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Yani iki kişinin problemi, belki evlatlar evli, onların problemleri geliyor size. Belki iş yerinizde böyle bir problem var, iki arada bir derede kaldınız. Belki ilişkiniz, evliliğiniz, aileniz, iki arada bir derede kaldınız. İşte bu konuda böyle bir erimiş, mecazi anlamda söylüyorum, zayıflamış kendinizi demek ki harap ve bitap ediyorsunuz. Boş verin bunları, hayatınız düzene girecek çünkü burada güçlü bir döneme geçiş yaptığınızı gösteriyor.
Ve burada elinizde bir topuz var. Birinin kafasına böyle bir küt diye indiriyorsunuz. Kimse kimsenin kafasına hiçbir şey indirmesin de mecazi anlamda söylüyorum. İşte burada kendine gel der gibi birisini uyarıyorsunuz arkadaşlar. Hem de ne uyarma ne uyarma. Kendine gel, ne yapıyorsun? Hata yaptığının farkında değil misin? Yanlış yapıyorsun diyebilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve burada kalbiniz öyle bir paramparça çıkmış ki kalbim kırıla kırıla artık yapıştıramıyorum da hiçbir yapıştırıcı tutmuyor der gibisiniz. Ama merak etmeyin, sizde öyle bir güç var ki ne dedik? Ayı çıkmış. Ayı güç, kuvvet, iktidardır. Onu gösteriyor. Bir de kulaklarınız normalden iri çıkmış. Bir şeyleri duyabilirsiniz. Gizli saklı bir şeyleri duyabilirsiniz. Ya da kulak veriyorsunuz. Bir haberin gelmesini bekliyorsunuz. İşte burada da bu haberin geleceğini gösteriyor. Mutluluğa gark olacağınızı gösteriyor bize. Şöyle bir de evet kartlarımızla başlayalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün niyetine? Arkadaşlar burçları lütfen kaçırmayın. Onların hepsini Mart ayını yaptım, çektim, sizlere sundum. Bakmadıysanız Falımda Ne Var YouTube kanalımdan bulabilirsiniz hepsini. Evet, şöyle bir bakalım. Yalanlara mı maruz kalıyorsunuz? Tilki gibi sinsi insanlara mı maruz kalıyorsunuz? Dürüst olmayan bazı durumlara rastlayabilirsiniz bu aralar. Başkasını veya kendinizi kandırmaya çalışmayın. Bir gerçek vardır, bir doğru vardır. O doğrunun arkasından gideceğiz. Kim olursa olsun karşı tarafa da suç atmanın, ondan sonra eleştiri yapmanın bir anlamı yok. Kendimizde de hata varsa, kendimizde de yalan varsa bunu da kabul etmek zorundayız. Bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurulabilir. Beyaz yalan da olmasın, siyah yalan da olmasın, pembe yalan da olmasın mümkünse. Ve burada kadere kendinizi bırakmak, inanmak. Tabii ki kadere iman edeceğiz ama kaderimiz kendi elimizde biraz, söylemlerimizde, yaptıklarımızda değil mi arkadaşlar? Kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler yaşanabilir. Birdenbire pat diye karşınıza biri çıkabilir. Allah Allah, bu da nereden çıktı? Ben böyle bir şey düşünmüyordum ki diyebilirsiniz. Kaderin akışına kendinizi bırakabilirsiniz bu aralar. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları vardır. Bazen yapmak zorunda kalırız bazı şeyleri. İstemeye istemeye bazı şeylere evet diyebilirsiniz bu ara. Kaderden kaçamamak, yazgıdan kaçamamak, böyle de bir durum vardır ya, inancımız böyledir. Kaçamayız. Ve burada gelecek olan bir haberle birlikte kaderinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Size çok şans getirecek iletişim, irtibat kurmak, bilgilenmek, bilgili olmak, bilgi almak birilerinden gibi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bazen ise resmi bir evrak veya iş durumunun sürecini de anlatır bize. İnşallah güzel kağıtlar gelsin. Belki sınav sonuçlarınız gelecek, atamanız gelecek.
Belki ihaleye katıldınız, cevap gelecek. Belki devlet desteği bekliyorsunuz, cevap gelecek. İşte burada güzel şeyler olur. Zeytin dalı çıkmış arkadaşlar. Harikasınız. Ve burada zeytin dalı barışı sağlamak, yeni başlangıçların ortaya çıkması, bu gibi durumların hasıl olmasını gösterir bize. Uzlaşmak, orta yolu bulmak, birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak. İnşallah gerçek sevgilerin olduğu bir dünyada yaşarız, değil mi? Şöyle bir de Rumi kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Değişik değişik kartlarla bakmaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Bana seçenekler sunuldu hayatta. Ben şansımı deneyemedim. Şansımı yapamadım. O şansı kullanamadım. Pardon, cümleyi kuramadım. Hani iyi değerlendiremedim o şansı diyebilirsiniz. Fakat size tekrardan tozlu yol ve temiz yol olarak iki tane yol sunulacak. İki tane teklif sunulacak. Bu tekliflerden hangisini kabul edersiniz? O size kalmış bir şey tabii ki. Ve burada diyorsunuz ki ben sadakalar verdim. Sadaka verdiğiniz sadakalar, yaptığınız hayırlar sizin karşınıza gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Çünkü burada maneviyatınız güçlü. Bu aralar daha da bir güçlü olacaksınız. Ve burada diyorsunuz ki beni bıçaklayan bıçaklayana, herkes birbirini bıçaklamayla, mecazi anlamda söylüyorum, yanlış anlamayın lütfen. Burada bıçaklayan bıçaklayana ben kime güveneceğim? Kime sırtımı döneceğim? Arkamı kime döneyim? Bilemedim. Ben artık öyle darbeler aldım ki öne bakarken arkayı da görebiliyorum. Üçüncü gözüm sanki açıkmış gibi diyorsunuz. Ve burada diyorsunuz ki ben yüreğimi güzelliklerle açtım size. İyilik, dostluk ve barışı istiyorum. Gelin barışalım, gelin bir olalım diyorsunuz. Ve siz birlikten hoşlanırsınız, dostluktan hoşlanırsınız. İnşallah dostluğun ve birliğin olduğu bir döneme geçiş yapacaksınız. Öyle bir keyifli oturuyorsunuz ki ben artık bir şeyleri elde ettim. Keyifli oturuyorum. İnşallah herkes keyifli olsun arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki ben eğer beni kızdırırsanız ben terki diyar eylerim. Buralardan giderim. Beni sinir etmeyin der gibi böyle bir kızgınlık içindesiniz. Bazen bazı şeyleri terk etmenin ya da bazı yerleri terk etmenin zamanı gelir arkadaşlar. Kulağımıza gelen haberler, yapılan tavır ve davranışlar belki bizi buna itebilir. Bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yaptığınız değişiklikler sizi güzelliklere götürecektir. İnanın buna. Ve burada öyle bir güneş çıkmış ki arkadaşlar, güneş sevgiyi, güneş sıcaklığı, güneş anneyi gösterir bize. Doğurganlığı gösterir. Yeni işlerin doğacağını, güneşin doğacağını, karanlığın arkasından doğacak güneşten bahsediyor bize. Rabbim güzellikler yaşatsın inşallah.
Bakalım şöyle bir de, evet, şöyle bir de kartlarımız, beni bana anlat kartlarımız ne söyleyecek bize bir bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Kendinizi aydınlatacak yeterli olgunluğa eriştiğinizi anlatıyor kartımız. Aydınlatman gereken önemli konular ve bunu bazı konuları açığa kavuşturmak için hamle yapmanız lazım. Bazı konuları artık hani virgüllerle değil de artık noktayla devam etmek gibi diyelim biz buna. İnşallah güzel kararlar alacaksınız diye düşünüyorum. Sana doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündeminiz olabilir. Önemli bir şey konuşacağım seninle diyebilir kişi. Bir izin verin bakalım ne anlatacak, kendi meramını, kendi derdini bir anlatsın. Sonra sizinle olan irtibatını anlatır, ilgisini anlatır. Belki aşkını açıklayacak, sevgisini açıklayacak. Belki bir iş teklifiyle gelecek, bilemezsiniz. Hemen kestirip atmayın lütfen. Ve burada sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sanki kısır bir döngünün içindeymişsiniz gibi devamlı aynı dejavu olmak gibi aynı kaderi, aynı problemleri yaşayıp duruyor musunuz? Bu döngüyü değiştirmek sizin elinizde aslında. Neden bu kadar sıkıntıya kendimizi sokuyoruz ki, gark oluyoruz ki? Boş verin, güzellikler yaşanacak. Çünkü niye mi? Siz uyum içerisinde bulunuyorsunuz. Uyum hayatınıza zuhur ediyor inşallah. Ayakkabı bir çift uyum gibidir arkadaşlar. Uyum ve denge hatta bir çift ayakkabı gibidir. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsunuz ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisiniz. Şimdi her şeye itiraz etmek de hoş bir durum değil. İrite olur herkes sizden. O yüzden lütfen ortak paydalarda buluşmak için gayret ediyoruz. O uyumu yakalıyoruz. Aynı uyumda ilerlersek bu ayakkabıyla çok güzel adımlar atacağız inşallah. Bakar mısınız? Çözüm geldi arkadaşlar. Anahtar geldi. Siz bir konunun çözümüne çok yakınsınız. Sıkıntıları geçmez, sıkıntılardan devamlı bahseder. Sıkıntıları sahiplenirseniz vallahi hiçbir zaman yeni bir kapı açamazsınız. Böyle gömülür kalırsınız arkadaşlar. Her gün olumlama yapıyoruz aslında biz burada. Lütfen, lütfen bu sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su akıp yolunu bulacak, güzellikleri yaşayacaksınız inşallah. Evet, şöyle bir kartlarımızla devam edelim. Her şeyden, zihnindeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Rabbimin izniyle güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Şöyle bir de değişik kartlarla yine bakalım. Sizin niyetinize bakıyorum. Arkadaşlar, videolarımı arkadaşlarınıza göndermeyi lütfen unutmayın. Onlar da izlesinler. Sevim ablayı onlar da belki keşfedecekler, uyumlanacaklar.
Evet. Şöyle bir de zirveyi görmek arkadaşlar. Bakın koskocaman yüksekçe bir kule var burada. Ben zorlukları aştım. Küçük kuleleri aştım. Bakın küçük kuleler de var. Ben büyük kuleye gözümü diktim. Her şeyin büyüğü, kaderimi değiştirmek, daha yükseklerde çalışmak, yüksek bir kademede görev yapmak, yüksek yerlerde okumak, bölüm okumak gibi gibi. Hayalleriniz olabilir, olsun. Çok güzel bir şey bu. Her şeyin yükseği. Çok güzel bir durum. İnşallah sevgili dostlarım, bir de yüksekçe bir binada bir ev satın alma durumunuz da olabilir. Onu da söylemek istiyorum. Ve burada diyorsunuz ki ben içimdeki çocuğu öldürmedim. Atlı karıncada dönen bir genç insan gibi gösteriliyorsunuz. Yaşınız kaç olursa olsun kartlar cinsiyet, yaş gözetmez. İşte burada böyle bir içimdeki çocuğu öldürmedim. Ben mutlulukla hayatıma devam etmek istiyorum. Güzellikler istiyorum. Bazen çocukça tavırlarınız olmuyor mu? Oluyor. Onlar da olsun, boş verin, aman olacak tabii ki. İşte burada bir de hırsızlık, eşya kaybı gibi bir durum olabilir. Ya da bolluk, bereket enerjisinin yükseleceğini gösteriyor kartımız bize. Şöyle bir de pozitif kartımızla pozitif kartımızı çekelim. Bakalım bugün kartımız bize neyi anlatacak? Arkadaşlar özel açılım hediye Hatice 23-21'e çıktı. Mesajlar içerisinden seçtim. Böyle dokunaklı, çok güzel, günün anlam ve önemini çok güzel anlatan Kadınlar Günü'ne özel çekilişimizi Hatice 23-21 kazanmıştır. Onu da söyleyelim, bana ulaşsın WhatsApp'tan. Evet, burada bir sakinlik, sakin kalmak lazım diye düşünüyorum. Sakin kalmalısınız. Valla şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sakinlikle hareket ederseniz huzura gidersiniz. Zenginliğe gidersiniz. Bazen sevgi, salıverme ve içsel çalışma sayesinde huzura ermeyi gösterir. O sevgiye ulaşmayı gösterir. Hayata karşı nazik bir bakış açısına sahibim ve her adımı güvenle karşılarım. Korku karşısında cesur kalıyorum ve evrenin işini yapmasına izin veriyorum. İzin verecek de bilgiye sahibim, bilgeliğe sahibim diyorsunuz. İnşallah bilgili olun her zaman. Her zaman örnek olun çevrenizde. İlk önce kendimize doğru yolu çizmekte, doğru yolu bulmakta önder olalım, bilge olalım. Sonra da etrafımıza o aydınlığımızı saçarız diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor. Randevu konusunda bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.